Dün davetiyelerle ilgilenemedim. Tibet Bey bir tanesini beğenmiş herhalde. Görmek istiyorum, masama bırak. Gülfem. Yazı tura atacaktım ama madem seni yakaladım sorayım. Davetiye ister misin? Yoksa hiç boşuna benim için kağıt harcamayın mı diyorsun? Yani <laughs> biliyorsun ben seni seve seve davet ederim. Ama emin olamadım. Yani kendi defilesini yapamayan Gülfem Sipahi, Gülru Sipahi defilesine gelir mi? Tamam tamam, bu bakışları biliyorum. Tabii sen şimdi yani defile konusu işine gelmediği için sen şu dünkü asistan meselesini konuşmak istiyorsun. Tamam. Küçük başarınla eğlenmene izin veriyorum.
O benim başarım değildi Gülru. Senin başarısızlığındı.
Çalışanların sana hiç sadık değiller. Neden acaba? Seni hiç sevmedikleri için olabilir mi?
Hmm. Tabii. Mümkün. İnsanlar birbirlerini sevmediklerinde kolayca satabilirler. Sen neden sattın? Çocukluk aşkını, o bir zamanlar bana karşı bütün kalbinizle omuz omuza verdiğin cici arkadaşın Duygu'yu. O kimseye zararı olmayan neydi adı? Ha, İso'yu. Ve tabii en iyi arkadaşını, kardeşimi. Neden sattın? Onları sevmediğin için mi? Ne oldu? Ağır mı geldi? Neden laf yetiştiremiyorsun?
Spor salonu konusunda sana hesap verecek değilim.
Hmm, ilginç. Çünkü on saniye önce o hesabı bana değil, kendine veremiyor gibi görünüyordun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.